Arkadaşlar Parti MS girdik. Bakalım neler yapacağız.
Evet arkadaşlar. Şunları aldık. Parti MS'den bus aldık. İyi mi? İyi. Yani boşa geçecek vakit değerlendirmek için güzel bir yöntem. Hayırlısı olsun. Sağlık olsun. Güzeldi ama beğendim yani. En son boss kessek iyiydi ama sağlık olsun bakalım. Devam ki. Evet sayın arkadaşlarım, şimdi CR bitirdik. Bir mage ekibiyle beraber. Sağ olsunlar adamlar hem PK attılar güzel. Hem de CR'mizi yaptık. Şimdi şu işleri bir halledelim ya. Şuradan 9 tane gem kıracağız şimdi. Bakalım ne çıkacak. Bu arada şöyle bir tane tortoise bastım. Bir tane de şöyle Undef Leonard'ım var. Bunları arada böyle takıyorum. Şöyle takınca güzel oluyor. İşte kalkandır. İşte yarım atak gibi bir şey. Yani Priest'i malum çok bilmiyoruz ama bunu bu şekilde yaptık. İşte stadı 188 tane inte verdim. 234 STR oldu. Şimdi onu biz tabii ki şişireceğiz daha. Nasıl yapacağız? Rebirth basacağız çara. Şu an Rebirth aşaması hazır durumda. Bunlar ASD pardon. Tamam. Olur, atacağız kanka. Şimdi sen gel bakalım şuraya. Bismillahirrahmanirrahim dedik şöyle. Bir tane attık abi. Mage bot geldi. Holy Knight. Herkese silah atar, kanjar atar, azagayı atar, bize de holy atar. Akara F Metal Earring 1. Ya onu almayanı dövüyorlar zaten ya. Düzgün bir şey ver. Porto Helmet. Mage. Bari Holy Priest ver ya. Warrior. Warrior. Assassin Helmet. Full Holy atıyor. Bir tane de silah ver be. Evet, Assassin set dizdik abi. Vallahi bu ne? Oo, işte Dark Knight Shield, Jamada Sword, Club Axe tam benlik. Bir de Spear veriyor. Çok iyi değil mi ya? Harika. İşte bu bizi mutlu eder abi. Çok güzel. Çok güzel. Sonunda. Ve bir tane de Rauhave verdi.
Oğlum ne oluyor lan? Keşke bir tane daha olsa bak. Şu an atıyor ha. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? İyi, güzel. Güzel güzel. Güzel item çıktı. İyi bakalım. Şöyle bir elimize... Ha, bunu takınca kilitleniyor ama. Önce bir basalım abi. Güzel. Bu da mı kilitleniyor? Bu da kilitleniyor. Tamam. Bunları basacağız abi. Harika oldu. Çok güzel. Çok güzel. Vallahi harika oldu. Çok güzel. Şu an mutluyum. Evet, devam ediyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar video çekmeyi unuttum. Maalesef. Şöyle bir durum oldu. Dark Knight Shield'i yaktım. Yani olmadı. Arkasına Ruaho'yu de bastım. O da yandı. Şans olmayınca olmuyor arkadaşlar. İtemleri basarken video çekmeyi unuttum. Ama durum böyle. Maalesef iki kalkanımızı da yaktık. Sağlık olsun diyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar merhabalar. Dün akşam yapmış olduğum görevden sonra farm çarlarımdaki süper box'lar yine bu şekilde birikti. Buradan bizim elde etmemiz gereken şeyler Krowazlar. Priest Krowaz. Diğer jobları basıp satacağız. Şu an üzerimde artı 6 artı 7 karışık var. İlk etapta Krowaz bitirip daha sonradan Holy setlere geçmeyi düşünüyorum. Tabi şuradan güzel bir kalkan alırsak iyi olur. Dark Knight Staff'ı yaktık maalesef. Ama yılmak yok. Devam edeceğiz. İtemleri bu şekilde kırıp bakalım bugün neler alabiliyoruz. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Gönlümüz tabii ki artı 2 takılardan ve Krowaz silahlardan yana. Bunlar çok iç açıcı itemler değil maalesef. Mesela Virinom olursa güzel olur. Şu an bir çarımda artı 6, bir çarımda artı 7. Elimde de artı 7 Rebirth 2 Sweet Kiss Virinom var. Silahı da bir yandan yükseltmeye çalışacağız ama takılarımız şu an için çok iyi değil. Yine takı olarak da devam edeceğiz. Güzel Krowaz silahlar düşüyor. Krowaz takılar düşüyor. Evet, Krowaz elbiseler ve silahlar düşüyor. Gayet güzel gidiyor. Ama yine galiba Virinom alamayacağız. Şöyle bir lokasyon değiştirelim bakalım. İşler kesat arkadaşlar. Yani 60 tane kutudan Virinom alamamak gerçekten üzücü olur bizim için. Ama şansımızı deneyeceğiz tabii ki de.
Krovazların artı 5 düşmesi de çok büyük bir avantaj bu arada bence. Yani artı 5 Krovaz direkt artı 7 için 2 buz harcamak ve artı 5'e kadar kendini garantilemiş bir itemi basmak çok avantajlı bir şey. Nebiros düşüyor sürekli. Evet, şu üstümüzü bir halledelim. Şimdi bu Ruler of the Legend itemlerini kalkan dışında almıyorum. Bunları direkt atacağım. Şöyle yapalım. Inostes'te boş bir yere ayıklayalım itemleri. O şekilde devam edelim. Bu arada otominingimiz çalışıyor cayır cayır. Maşallah gene bir sürü item yapmış. Bunlara hiç bakmadan şöyle mitrillerle beraber bunların daha sonra ayrımını yapacağım arkadaşlar. Evet. Yarıyı geçmişiz. Halen adam akıllı gönlümüze göre bir şey düşmemiş. Şu oranları tekrar bir kontrol edelim. 0.50 bunlar. 0.50, 0.70, 0.10. Takılarda 0.10'muş. Artı 2 takılar. Daha düşük oranla atıyormuş. Evet. Maalesef ki şunlar 1, 1.5 bu şekilde gidiyor. Bakalım. Devam edeceğiz. Güzel başladık. Hadi bakalım. Ya artık bir Vrinom ver ya. Bak geçen de 66 tane kırdım. Bir tane Sweet Kiss Vrinom alamadım. Yani herhangi bir Vrinom da olur. Sonuçta diğer çarlarım farm çarı. Şöyle bir çıkalım. Bir de şu uçta kıracağım. Şöyle bir boş alana tıklayalım önce. Onu şuradan yakalayalım. Evet. Biraz da böyle deneyeceğim. Hadi bakalım. Yüzümüzü güldür koçum. Evet. Leonard attı. Krovaz. Çok fazla Krovaz atmaya başladı. Yani en azından ruler itemlerle boğmuyor bizi. Undead Faun iş görür. Yani bunları kırdığıma beni inşallah pişman etmez. Gidişat onu gösteriyor. Yani pek hoşuma gitmedi bu durum. Yani direkt satmalı mıyım bunları? Bu kadar.
Mesela bir tane takı alabilirdik. Ne bileyim, güzel bir Virinom alabilirdik. Ama yarısından çoğu fun point attı ve Krowaz itemleri atıyor. Krowaz itemleri kötü değil tabii ki ama yani haddinden fazlası da iyi değil. Mesela Priest için pat lazımdı. Mesela Priest pat hiç alamadım galiba. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Devam edeceğiz. Belki bir dahakine kutuları satıp direkt pazardan çekebilirim. Çünkü bu şekilde pek verim alamadım gibime geliyor. Evet, kasmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım.